Yapma, yapma.
Oyunlardan.
Allah'ını seversen bana hiçbir şey yapma.
Aa, yapsın.
Ne
Yapacağım bir tane.
Yapsın.
olursun.
Mavi yapacağım.
Bana bir iyilik yapacaksan çek git hayatımızdan ya.
Sen
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün yaşananlar herkesi bir kez daha şoke etti. Aslı aslında fakir değil, çok zenginmiş. Aslı'nın at çiftliği, villaları ve bir sürü de arsası varmış ve annesi bunu açıklayınca adeta tüm stüdyo buz kesti. Kayahan'dan bile çok zengin olan Aslı için artık Kayahan'ı bitirme zamanı gelmişti ve Aslı onu, yani Kayahan Aslı'yı para avcısı, mal mülk avcısı bir kız sanıyordu. Fakat aslında böyle değilmiş. Aslı'nın mal varlığı Kayahan'ın belki de 3 katıydı ve Aslı sırf onu seviyorum diye mal varlığını açıklamamıştı. Aslı bu kadar mütevazi bir kızken Kayahan tüm mal varlığını ekranlara, her yere söyledi ve Kayahan için artık herkes iyi düşünmüyor. Hatta Kayahan mal mülk her şeyi ekranlara söylüyor ve onunla sanki gururlanıyor gibi ve Aslı ise sürekli mal varlığını saklıyor ve fakir bir kız olduğunu altını çizmeye çalışıyordu. Fakat bugün öğrendik ki Aslı'nın annesi itiraf etti ve Aslı aslında çok zengin çıktı ve Kayahan'ı bile satın alacak paraları vardı. Ama Aslı'nın sadece tek yani gözü Kayahan'daydı ve Kayahan'ı seviyor ve onunla bir gelecek düşünüyordu. Hatta evlenip çocuk bile yapmayı düşünüyordu. Ama Kayahan sürekli onu reddediyor ve yumurta kıramıyor, köy işleri yapamıyor diye Gamze ile Çiğdem Hanım sürekli Aslı'yı aşağılıyordu. Ama Aslı bugün tokat gibi cevabı yapıştırdı ve at çiftliğimiz var dedi. Arkadaşlar şu an en küçük bir at çiftliği hesapladık. Şu anda belki de 15 milyon ediyor sadece at çiftliği ve şimdi Aslı'nın zaten arsaları, arazileri ve villalarını da işin içine katarsak arkadaşlar Aslı Türkiye'nin zenginleri arasına giriyor. Ama programda geliyor 3 kuruşluk villa için orada hesap yapıyordu ve bu da Aslı'nın para avcısı bir kız olduğunu gösteriyor. Aslında Aslı küçükken beri yani böyle geliyor. Her şeyi hesapladığı için zaten zengin oluyorlar. Bu yüzden de mal mülk hesaplaması tabii ki de yapacak. Zenginler parasıyla, fakirler de sevgilisiyle oynar biliyorsunuz. Bu sebeple de artık Aslı Kayahan'ı düşünmüyor.